Evet, şu an yayındayım sanırım. Aynen. Tamam. Şimdi uyuyalım. Bugün şey yapacağız. Ne yapacağız? Biraz maden kazmamız lazım. Redstone'a ihtiyacımız lazım. Şu farmların tekini yapmıştık. Diğerini tamamlayacağız. Şunu tamamlamamız lazım. Ya da onu daha sonra tamamlasak, şey yapsam. Bir saniye, bir saniye. Demir farmını değiştirsek. Bizim versiyonumuz kaçtı şu anda? Ona göre bakacağım. Evet. Tamam, şöyle bir iron farm var bakalım. Bu de fena durmuyor sanki dışarıdan. Aynen, kötü durmuyor. Şunu yapalım. Şimdi bana şunlardan yapacağım. Ne? Deep slate değil mi? Tamam. Deep slate, deep slate. Deep slate. Hop, deep slate. Deep slate lazım. Hiç malzeme hazırlamadım. Videoda izleyerek bir yandan izleyip bir yandan yapacağım. Arada toplar malzemeleri. Tamam, şimdi şunlar yeterli. Şunları atalım. Şunları da ne yapalım? Deep slate brick yapalım. Bundan mı işim varmış? Varmış. Bu sefer uzağa bir yere yapmayacağım. Tam olarak aslında tam buraya yapabilirim. Ama köylüler çok mu yakın olur? Bir de var. Şuraya yapayım. En azından ben hep buradayım zaten. Hani çok da uzakta değil. 1, 2, 3. 3. 3, 4. Şöyle. Evet. Tamam. Yani seri seri yapacağız.
Şimdi hopper lazım. Chest lazım. Demir burada var biraz. Demir var da odun var mı? Odun yok sanırım. Odun. Şurada şeylerimiz vardı. Ladin'de. Şu birini indirsem yeter bana. Şunu alsam yeter. Aynen. Şunu alalım. Böyle böyle topla topla yapacağız. Biraz saçma olacak ama çok da vaktimiz yok. Şöyle. Şunu alayım. Orası kaç blok ya? Ben bunu soyduk mu? Yok, soymamışız. Yani köylü farmını çok yakına kurdum ben. Biraz o şey oldu. Olmazsa köylü farmını değiştiririz yerini ya. Çok da önemli değil. Köylüleri hallederiz bir şekilde. Yeniden yaparız köylü farmını. Tamam, iki tane var. Şunları ekelim. İki tane daha düşsün. Bunlar yanlış oldu. Balans yok değil mi bunda? Hadi. Tamam. Şöyle. 1, 2. Hemen şunu çevir. Şuradan chest yap. Hop, 9 tane. Tamam. Dur. Chest yetmeyecek. Tamam. Şunları da chest yap. 11. Yeter. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 6, 9. Tamam. Buraya kadar okeyiz. Tamam. Şimdi bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Bu seviyeye kadar yükseltiyoruz şu küçüğü.
Dört köşeli yükseltiyoruz. Aralarını camla kaplayacağız bunları. Şuradan bitti. Şöyle şuradan bir merdiven yapacağım. Cam var mı? Cam yok sanırım. En son camları oraya kullandım diye hatırlıyorum. Bir merdivenden 3 tane yeter. Cam yok değil mi? Sent var. Toplarız. Nereydi? Şu tarafta bir yerde vardır. Yok mu? Aha, şurası. Şuradan toplarız hemen. İki sek toplasam yeter. Şuraya alsam. Şöyle seri seri alayım. Öbür demir farma şimdi dokunmayacağım. Ya çalışmıyor zaten, orada dursun durduğu gibi. Oo, bura bayağı şey varmış. Kum varmış. Şurayı şöyle alsak. Ben farm yaparken bir yandan da bunlar pişer. En sonuna koyarız. Koymadım ben. Şimdi yeter değil mi? Yeter yeter. <clears throat> Yani fena görünmüyor uzaktan da. 4 tanesini ver. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. Böyle gelecek. Burası kapanacak. Okey. Tamam. Onda sıkıntı yok. Oraya kapatacağız. Şimdi. Bir saniye. 1. 1, 2, 3, 4. Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar yok. Şuradan şöyle. Bunlar destek bloğu.
Tamam. Burası köylülerin meslek yerleri. Tamam. Şimdi biraz slab ihtiyacım var. 5 tane yatak. Tamam. 5 tane meslek. Şuraya 2 böyle değil mi daha? Evet, tamam. Flint, flint, flint. Vardır be flint buralarda. Şuraya mı atmışım? Ver gravel'ları. 10 tane falan lazım. 8 tane lazım hatta. 10 tane değil. 8 tane lazım. Kaç? 5. 6 olmuş. Şöyle hemen. Tamam. Bu yeter. At abi onu şurada. Kaç tane? 5 tane değil mi abi? 3 4 5. Tamam. Yünler nerede? Yün. Şimdi şalkırı ver. Şunları at. Kullanacağız tamam ama şimdi kat. Tahtaları ver de yatak yapalım. Tamam, 6 tane yaptık ya. Önemli. Uyu. Hemen uyu uyu uyu. Seri seri uyuyalım. Şuradan pişen camlarımıza bakalım. 40 tane. Tamam. Bu camları da koyalım. Yok, bir dakika. Tamam. Biz de böyle yapalım. Şu altı merdiven koymama gerek yok diyecektim. Zaten camın üstüne açılır bir şey ama. Olsun. Koymuş, biz de öyle koyalım. Hop hop. Buradan birini ver. Şimdi şurası 3. Yok pardon. Şuraya 5 tane bundan. Bunun da 5 tane bundan.
5 tane yatak da şöyle. 2. Doğru muyuz? Doğruyuz. Tamam. Şimdi bundan sonra şurayı şöyle kapatıyoruz. Kapatıyoruz şöyle. Sonra şunu şuradan başlıyoruz. Kaç blok çıkıyoruz? Ha. Tamam. Bunun aynısını buraya da yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Daha fazla yatak, daha fazla meslek lazım o zaman bize. Şimdi şuradan 5. Tamam, yerlerini ayarlayayım. Ondan sonra meslekleri yapalım. Şuraya meslekler gelecek. 2, 3, 4, 5. Tamam. 2, 3, 4, 5. Değil mi? Aynen. Şunları ver. Şurayı şöyle kapat. Yok, şurada cam var. 2, 3, 4, 5. Şöyle. <clears throat> Düşüyordum. Bir dakika. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 3, 5. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Doğru. Tamam. Şimdi şurası şey, şuraya bunlar gelecek. Tamam. 5, 10, 15 tane daha yatak yapacağız. 15 tane daha yatak yapacağız. Nereye attım yeri, nereye attım ben? 1, 3, buradan 3. Şöyle 15 tane daha yatak.
15 tane yatak ama 15 yatak sıkıntı değil. Sıkıntı olan 15 tane daha 30 tane daha flint'e ihtiyacım var. Onu da şöyle yapalım. Fortune 3 değil mi? Evet. Şurada sanki bir flint şeyi vardı. Şurada bir flintler vardı sanki. Neresi neresi neresi? Aynen. Şunları şöyle kazarsam verir bana ya. 30 tane. Bunda fortune olduğu için direkt flint verecek. 7 5 10 15 15 15 5 30. Aha. İşte. En nefret ettiğim şey su akması bir yere kazarken. 15 16 17 18 19 20. Şuraya hemen 30'layalım. Çok sağda solda aramaya gerek yok. Uğraşmaya gerek yok. 28 29 30 abi. Tamam. Buradan nereye gidiyorum? Buradan nereye çıkışım? Burayı değiştireceğim. Oradaki bütün köyleri alacağım. Şimdi. Odun var mı? Var. 15 tane daha bundan. Çok güzel. Gel sen de benimle. Şimdi şunlar buraya. Buraya böyle. Şurayı şöyle bir kapat. Tamam gitti. Sıkıntı yok. 1. Dur lan. Ne oldu? Yanlış mı yaptım? Ha, bir blok fazla koymuşum. Şurası siyah. 3 tane sonra aynısını yaptık da. Buranın altında var ama blok değil mi? Şuranın altında blok var. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şunları ver. Burayı yanlış koymuşum. Sıkıntı yok. Şurayı düzelteyim. Tamam. Şimdi son 5 tane daha şey lazım. Yatak. Şu da ver bana. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam.
Şimdi şurayı şöyle 1, 2, 3. Tamam mı? Sonrasında şöyle. Böyle böyle kapatacağız buraları. Tamamını böyle kapatacağız. Ama elimdeki deepslate yetecek mi, yetmeyecek mi? Yetmeyecek gibi. Daha var mı? Başka deepslate de yok anasını satayım. Hiç malzeme olmadan farm yapmaya başlarsak böyle oluyor. Ama sıkıntı yok. Hallederiz. Chestlerde deepslate olma ihtimali var. Bak burada da var. Burada da var. Şimdi neydi lan o? Deepslate değil. Şunları şöyle. Tamam. Ver abi şunları da. Karnımızı doyuralım. Bir saniye şuradan kontrol edeyim. Tamam. Şöyle. Tamam. Böyle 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 kapatacağız. Aa, o yanlış oldu. Şimdi şurayı kapatalım ve şu camları da hoppa, tamam. Şimdi camların hepsini koyayım da. Kapatalım bunu, kapat. Tamam, şöyle kapatalım. Böyle böyle kapatalım. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle. Tamam, tamamını kapatmış olduk. İyi. Güzel. Tamam, çok güzel. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Şöyle. Tamam. Çıkamadım ben. Tamam, şuradan çıkarım. Şimdi torcum var mı? Var abi. 1, 2, 3, 4. Yeterince ışıklandıralım şuraları. Yani şöyle, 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 şöyle. Tamam. Sonra burayı da kapatıyoruz.
Kısmını da kapatıyoruz. Sonra en sıkıntılı yere geliyoruz. Köylü getireceğiz bunların içine. Her birine 5 tane köylü. Hop şöyle kapatayım. Tamam, bunların içine 5'er tane köylü koyacağız. Ondan sonra bir saniye şöyle tekrar kontrol edeceğim. Tamam. Sonra oraları da kapatacağız. Şimdi burayı sonra yapmam gerekiyor ama şimdiden yapayım. Önemi yok. Böyle olacak. Bunun üstüne bir sırada yaprak koyacağız. Şimdi tek eksiğimiz köylülerimiz. Ve zombiye ihtiyacımız var mı onu bilmiyorum işte burada. Yok, zombiye ihtiyacımız yokmuş. Tamam. Şimdi o zaman ne yapalım? Köylü getirmeye başlayalım. Sadece köylüler kaldı. Köylüler için de ben bir uyuyayım. Nasıl bir şey yaparız? Nasıl bir şey yaparız? Demirimiz varsa hemen rail. Abi 7 tane burada var. Altınım. Altın da biraz var sanki şurada. 17 tane de altın var abi. Tamam. Ama o kadar redstone'um var mı? 5-10 tane redstone ihtiyacım var. Ne vardır ya? 3 tane. Tamam, 4. Tamam, bu benim işimi görür mü? Kaç tane? 16 tane. İşimi görür. Tamam abi. Şimdi şu şalkırı şuraya koy. Şu an işime yaramayacak her şeyi buraya at. At abi. Şu an hiçbir işime yaramayacak bunlar. Sadece şunlara ihtiyacım var. Sen gel. Tahta. Şöyle tamam. Dur hatta. Şunları da yapalım. Şunları ver. Şimdi şuradan şöyle gidiyorum.
Daha var. Tamam. Şöyle tamam. Ben sadece şurayı buradan buraya yol çekeceğim ve bunlar içine köylü koyacağım 5 tane. Ondan sonrası tamam. Bir dahaki bölümde gösteririm zaten. Bu bölümde biraz kısa olsun zaten. Çok bir zamanım yok.